Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere yengeç burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Bundan sonraki bakımımda Mayıs ayının aşk bakımı olacak arkadaşlar. Böyle değişiklik yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Abone olup videolarımı beğenirseniz de çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Arkadaşlar, küs olduğunuz birisiyle yeni mi barıştınız? Hani bu aklınızdaki kişi de olabilir, sevdiğiniz bir arkadaşınız da olabilir. Hani küs olduğunuz, iletişimde sıkıntı yaşadığınız bir insan, bir insandan adım almış olanlarınız var. Bu kişiyle bir görüşme yapıyorsunuz, iletişim var aranızda ama yine de içinizde bazı sorunlar var bu kişiyle alakalı. Akışta kalın lütfen. Hani hemen bir anda bir şeylerin düzelmesini beklemeyin ya da ilgiyle alaka bekliyorsanız bir anda olacak şeyler değil. Çünkü araya zaman girmiş. Bir soğukluk olmuş olabilir ama düzelecek arkadaşlar. Sevdiğiniz bir arkadaşınızla da bir araya geleceksiniz. Davet alacaksınız bu hafta içerisinde. Bu kişinin özel bir günü olabilir. Bu süreçte sizi yanınızda istiyor olabilir. Hani destek bekliyor gibi yardım edeceğinizi görüyorum. Bir telaşı var yani bu kişinin özel bir günü var gibi. Kafanız çok karışık ama bu hafta kesinlikle aktifsiniz. Zaten Mayıs ayı hareketli bir ay olarak gözükmüştü arkadaşlar. Ve bu haftada sizin için çok böyle gitmeler, gelmeler, yollar çok var. İletişimlerde böyle muhabbetlerinizde artışlar var. Arkadaşım dediğiniz kişilerle ve yakın çevrenizle görüşmeler olacak bu hafta arkadaşlar. Çok yoğun bir insansınız. Hani böyle bazen kendinizi unutup insanlara böyle koştuğunuzu görüyorum. Herkesle bir iletişim halinde olmaya çalıştığınızı görüyorum arkadaşlar. Ama bir kişi var, bu insanın sıkıntıları var gibi bir bayan olarak belirdi ve bu bayana yardım edeceksiniz arkadaşlar. Hani arkadaşınız ya da komşunuz olabilir bu kişi. Bir yardımda bulunacağınızı görüyorum. Yakınınızdan birisiyle de gönül kırgınlığınız var. Ama bu durumda bir çıkar mevzuları var. Hani kendi tarafınızda siz haklısınız. Ama bu kişi kendi haklı görüyor kendini. Hani bir miraslık durum olabilir, bir satıştaki bir malınız olabilir ama aranızda pay edilmesi gereken bir konudan dolayı yakın çevrenizden biri ya da birileriyle kırgınsınız. Bu durum çok huzursuzluk veriyor size.
Her iki taraf da kendini haklı görüyor ama benim burada gördüğüm siz haklısınız arkadaşlar ama bu kişi bunu anlamak istemiyor. Çünkü çıkar meselesi var. O yüzden neden, ne için diye kendinize yüklenmeyin. Amaç bu. Birazcık daha böyle çıkarının peşinde bu insan. Niyeti iyi ama bu anlamda zıt düşmüşsünüz. Düzelir mi? Düzelir arkadaşlar ama belli bir zaman geçmesi gerekiyor ve bir insan size ön ayak olacak. Yani bu durumda araya girecek gibi. Taşınma isteği olanlar var ve bununla alakalı da görüşmeler yapanlarınızı görüyorum. Kiminiz de bir yer yaptırmak istiyorsunuz. Mustakil böyle kendinize ait bununla alakalı görüşmeler ya da bununla alakalı bir girişkenlik yapacaksınız. Arsanız varsa bir yere ev yaptırmak gibi ya da böyle bir yer araştırması da yapıyor olabilirsiniz. Hani almak istiyorsunuz sanki. Olumlu arkadaşlar, niyetlerinizin önü açık. Hani bir zaman meselesi ama bunlarla alakalı da görüşmeler yapıyorsunuz sanki. Evet. Hanenizin içinde eşinizle bir soğukluk enerjisi çıkmış ya da çocuğunuzdan birisiyle de anlaşamıyor olabilirsiniz. Bundan dolayı da bir aranızda tartışma çıkmış olabilir. Aile içinde böyle bir anlaşamadığınız konular var şu süreçte. Fakat geçici arkadaşlar, biraz sakinliğe ihtiyaç var. Hani bir düşünmeye ihtiyaç var gibi. Her iki tarafın da haklı olduğunu görüyorum. Yani siz çocuğunuzdan dolayı tartışmış olabilirsiniz. Ya da hane içinde birisinden dolayı tartışmış olabilirsiniz eşinizle. Üçüncü kişiler gözüküyor çünkü. Ama bu durum sizi çok üzüyor. Fevri davranışlardan uzak kalın. Bu durum geçici gözüküyor. Bu hafta düzelir arkadaşlar. Ve tatil amaçlı bir yerlere gitme isteğiniz var. Ya da bununla alakalı görüşmeler yaptığınızı görüyorum. Havalar ısınıyor arkadaşlar. Hani ya da yıllık izniniz mi var? Yakın bir süreçte de bunu yapanlarınız olacak. Kiminiz de ilerisi için planlar yapmış gibisiniz ya da yapacaksınız. Düşünceler var. Özleyen birisi var sizi. Bu aklınızdaki kişi sizi çok düşünüyor ama iletişimde sıkıntı var aranızda şu anki anlık enerjide. Merakı da çok var arkadaşlar bu insan. Siz kendinizi çektiyseniz, sessizliğe girdiyseniz bu insan bunun altında bir şey arıyor. Hani neden? Hani önceden de biz bu sorunları yaşıyorduk gibi düşüncesi var. Neden şimdi bunları yapıyor gibi düşünmeye başlamış, sorguluyor kendini.
Devam edin arkadaşlar. Bu insan çünkü alışmış sizin hep ilginize, alakanıza. Kendisi de biraz ilgi göstersin. Hani karşılığını alıyorsanız, kendinizi iyi hissediyorsanız tabii ki devam edin. Güzel, iki tarafın da sevgisi var ama bir tarafın böyle soğukluk yaptığını, kendisinin sebep olduğunu, hani aranızın anlaşamadığınız konularda ondan dolayı hep böyle bir iletişimde sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. O yüzden biraz sorgulasın kendini, düşünsün. Tabii ki sizin de yanlışlarınız var. Siz de bu süreçte o düzeldikçe siz de düzelirsiniz. Ama hep kendinize yüklenmeyin lütfen. Güzel haberler var. Üst üste bu hafta güzel haberler alacaksınız. Bir davanız var gibi, bunun sonucu yakın. Olumlu, güzel bir durum yaşayacaksınız. Anahtar çıkıyor. Araba isteği var burada. Birilerinin bu durumla alakalı, yani beni dinleyenlerin bu durumla alakalı isteği var. Kiminiz bayağı bir niyetlenmişsiniz arkadaşlar. Günü çok yakın. Ya değiştirmek istiyorsunuz arabanızı ya da almak istiyorsunuz. Beni dinleyenlerin arasında bu durumu düşünenler var ama olumlu. Olumlu arkadaşlar, araştırma yapıyor gibisiniz. Biraz da tabağınıza bakalım canlarım. Duygu karışıklığı çok. Kararsızsınız. Bakın bir şey alırken de böyle ikilem yapıyor olabilirsiniz. Bir karar verirken de çok böyle insanlara aşırı böyle danışmayın ki kafanız daha iyi karışmasın. Biraz hislerinize güvenin. Doğru yolu gösteren hisleriniz sanki arkadaşlar. Tabii ki dinleyin. Fikir alın ama kendi bildiğinizi yapın diyor bakın. Yol mesafesi var ve burada da görüştüğünüz birisi var. Ya aklınızdaki kişi ya da sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir yakınınız var. İletişim kuracaksınız ya da bu insanın gelme isteği var gibi bir planlar var arkadaşlar. Gitmeyle gelmeyle alakalı ya da görüşeceksiniz. Kapalı cezaevinde olan birisi var burada. Bakın arkadaşlar, bu insanla alakalı sıkıntınız var. Hani hayatınızda yeri nedir bu kişinin bilmiyorum ama hepinize göre değişecektir. Bunu yaşayanlar için biz sizden bir beklentisi var gözüküyor. Aklı fikri sizde gibi. Yani biraz da kendini sorguluyor. Kendi yaptığı yanlışlar da var. Bir de çevre etkisi var sanki. Bu durum neyse biraz sebep olan koşullar olmuş arkadaşlar ama görüşme yapacaksınız. Biraz daha içiniz rahatlayacak gibi bu kişiyle alakalı.
Evet arkadaşlar, birisinin sizi izlediğini, gözlemlediğini görüyorum arkadaşlar. Bakın burada bir çift göz var. Tam burada arkadaşlar bir çift göz var. O kadar size karşı bakışı var ki, özlemi var ki bir yandan da çok kızıyor ama. Demek ki sizi ya sosyal medyadan görüyor, engelliyseniz dahi bir şekilde sizi görüyor sanki bu kişi. Aranızda bir sevgi varmış şu anki anlık enerjide ama görüşmüyorsunuz bu kişiyle. Kesinlikle merakta ama bir şeylerden de memnun değil şu anki durumda. Evet. Komşunuzla bir sıkıntınız mı var? Bunu yaşayanlarınız var sanki ya da aranızda bir davalık konumu var. Bilemiyorum arkadaşlar. Burada bir sıkıntı hissediyorum. Bir tartışma. Yani bir tartışma, bir gerginlik var gibi. Bu durumda sakin kalmaya çalışın lütfen. Komşunuz gibi göründü bana. Ya da kiminle yaşıyorsanız sakin kalın. Arkadaşlar biraz videoyu çok sık durdurmaya çalışıyorum. Sesimde bir rahatsızlık var, düzelmedi bir türlü. Hani böyle gidiyor geliyor sesim, kusuruma bakmayın. Sağlık sıkıntısı yaşıyorum. Niyetinizde bir yer almak var. Kesinlikle bu durumlarla alakalı girişken olacağınız bir dönemdesiniz. Olur arkadaşlar. Yani yeter ki isteyin ve hesabınızı iyi yapın arkadaşlar. Burada kimlerle bu işi yapmak istiyorsanız ya da bir yerden bir şey almak istediğinizde dikkat edin diyor bakın. Kimle ne iş yaptığınıza, nereden ne aldığınıza bir dikkat edin. Çünkü burada kandırılma konuları ya da hakkınızdan hani ve alacağınız bir para vardır, meblağ vardır. Hani ödeyeceğiniz bir para vardır. Bunun fazlasını verebilirsiniz. Böyle bir duruma düşürebilirler. Ya da arkadaşlar yanlış bir şey de hissediyorum. Bir yalan da olabilir. Hani alacağınız şeylere bir dikkat edin. Kime ne verdiğinize de şu sıralar bir dikkat edin. Olur demiyorum. Sadece uyarı şeklinde gözüktüğü için önemli konularda bir araştırmacı olun. Emin olmadıkça hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Evet canlarım, bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.